Sanki yeryüzündeki tüm güzel şeyleri içime çekiyor ve yok ediyormuşum gibi. Bu hikaye uzadıkça yalnızca zaman değil, kalpler de kanıyor. En büyük mutluluğun ve en derin acının aynı anda var olduğu bir girdabın içindeyim. Artık bir son verme zamanı geldi. Çünkü bizim asıl hatamız cevabı olmayan bir sorunun içinde çözüm aramaktı. Eşref Rüya, nefes kesen yeni bölümüyle geri dönüyor. Kadir farkında bile olmadan ateşi körüklüyor ama oynadığı bu oyun onu kaçınılmaz sona götürüyor. Eşref ise karmaşanın arkasındaki görünmeyen gerçekleri ortaya çıkarmak için karanlığa adım atıyor. Kadir'in kıskançlığı dengeleri sarsacak bir fırtınayı tetikliyor. Nisan kalbinde taşıdığı duyguları artık bastıramıyor. Ve Eşref tüm bastırdığı hislerle yüzleşmek zorunda kalıyor. Artık rüya ile gerçek arasındaki çizgi tamamen silinmek üzere. Ve Eşref'in kaderi sadece kendi değil, herkesin geleceğini belirleyecek. Eşref Rüya, tüm sırları ve duygularıyla çok yakında ekranlarda. Bölümü beğenmeyi, düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Abone ol, bildirimleri aç. İlk sen öğren, ilk sen izle.